Eğitimlerimde buna hep yer veriyorum. 4734 sayılı kanunun 5. maddesi temel ilkeler. Şunu söylüyorum hep, kanunun kalbi niteliğinde. Temel ilkeler. Çünkü neredeyse kanunun aslında diğer kısımları formüle edilmiş. Özellikle EKAP sayesinde de artık bütün uygulamalar standartize olmuş ve idarelerin ve firmaların aslında hata yapmasına çok imkan tanımayan bir mekanizmamız var, EKAP. Ama örneğin mevzuatta herhangi bir husus yok ya da buna ilişkin alınmış kamu ihale kurumu tarafından ya da idari yargı olabilir ya da sözleşmeye ilişkin adli yargı olabilir. Burada alınmış hiçbir karar yok. Emsal hiçbir karar bulamıyorsunuz. Bu durumda bakılması gereken yer kesinlikle temel ilkelerdir. Şimdi temel ilkeler nelerdir? Burada da yani 4734 sayılı kanunun 5. maddesi dedim. Kalbi niteliğinde temel ilkeler. Burada da en önemlisi bana göre, tabii kanun bunu söylemiyor ama bana göre rekabeti sağlamaktır. Mantık nedir? Siz idare olarak, işveren olarak bir ihale açacaksınız ve bu ihaleye örneğin 30 tane firma ilgi gösterecek. Bu güzel bir sayıdır. Ama o ihalenize 2 tane firma gelirse muhtemelen yüksek bir rakama bu alımı gerçekleştireceksiniz. Ama 30 firmayla bu ihaleyi gerçekleştirirseniz yüksek ihtimalle çok yüksek oranlarda hani eski tabirle kırıma uğrayacaktır. Örneğin siz yaklaşık maliyeti 100 milyon TL belirlediniz. 30 firmanın girdiği bir ihalede muhtemelen bu 60-70 milyon TL'leri görecektir. Ama iki firmanın girdiği bir ihalede muhtemelen 90 milyon liraya, 95 milyon liraya siz bu işi yaptıracaksınız. Yapmamız istenen rekabeti maksimum düzeyde sağlamak. Ha şunu da söylemek gerek. Rekabet bazen yıkıcı da olabiliyor belli oranın üzerinde. Bu tabii teoriye ilişkin bir husus. Örneğin 150-200 firmanın girdiği bir ihalede muhtemelen bu rekabet yıkıcı olacaktır. Ama bu rakamları çok fazla görmek zaten mümkün olmuyor. Özellikle karayolları ihalelerinde çok sayıda firmanın ihaleye teklif verdiğini görüyoruz. 70-80 firmayı ben incelemelerimde çok gördüm. Ama örneğin bir yazılım ihalesinde genelde bir ya da iki teklif geliyor. Orada rekabet çok sağlanamıyor. Peki rekabeti nasıl sağlıyoruz? 4734 sayılı kanun aslında bütün usul ve esaslarla, hükümlerle rekabeti sağlamaya yönelik hazırlanmış bir kanun.
Rekabet ilkesine hizmet eden bazı diğer ilkeler var. Bunlar başında saydamlık gelir. Yani gizli saklı iş yapmayacak idare. Her şey göz önünde olacak. Nedir? İhaleler ilan edilecek. İhale saatinden önce ihale iptal edilecekse bu duyurulacak. Zeyilname ya da yani ihale dokümanında bir değişiklik yapılacaksa bu tür durumlar hep isteklilere duyurulacak. İhalenin ilk oturumuna istekliler katılabilecek. Artık gerçi elektronik ortamda ama idareler elektronik ortamda da olsa ilk oturuma bir toplantı salonuna hazırlayıp burada firmaların katılmasını sağlıyor. Yani bütün yapılan iş ve işlemler saydam olacak, şeffaf olacak. Saydamlık, şeffaflık benzer ifadeler kanunda yer verilen temel ilkelerden birisi. Az önce bahsettim aslında kanun buna yönelik kurgulanmış bir kanun. Rekabeti nasıl sağlıyoruz biz? Yeterli kurallarıyla, ihale ilanında yer verdiğimiz hususlarla ve teknik şartname ile sağlıyoruz aslında rekabeti. Eşit muamele ne demek? Şimdi ihaleye 5 firma teklif verdi diyelim. Siz idare olarak eğer firmanın birini gözetir ya da ona yönelik ayrıcalıklı bir tutuma giderseniz diğer eşit muamele ilkesine aykırı davranmış olursunuz. Eşit muamele ilkesine aykırı davrandığınızda ne olacak? Muhtemelen o haksızlığa uğrayan firma sizin ihalenize bir daha teklif vermeyecektir. Bu durumda ne olacak? Bir sonraki ihalenizde hadi 15 tane teklif gelebilecekken belki 3 tane teklif gelecek. Dolayısıyla siz rekabeti sağlayamayacaksınız. Rekabeti sağlayamayınca az önce verdiğim örnekte olduğu gibi olması gerekenin üzerinde sözleşme imzalayacaksınız. Kamu kaynağını daha yüksek aslında israf etmiş olacaksınız diyelim. Daha yüksek bedelle sözleşme imzalamış olacaksınız ve bunu tabii ki 4734 sayılı kanun kesinlikle istemiyor. Güvenilirlik ilkesi az önce bahsettiğim hususa çok benziyor aslında. Eşit muamele, bunlar birbirine besleyen ilkeler. Bununla birlikte siz yaptığınız bütün iş ve işlemlerden dolayı aslında idari olarak da biz kamu ihale kurumu olarak da sorumluyuz. Yaptığımız iş ve işlemlerde bir aykırılık olursa, örneğin idare hatalı bir işlem yaptı. Öncelikle idareye başvuruda bulunabiliyorsunuz. Eğer hata varsa kamu ihale kurumuna bize gelebiliyor. Eğer biz hata yaptıysak da idare mahkemelerine firma dava açabiliyor arkadaşlar.
Gizlilik yine bizim için çok önemli. Özellikle yaklaşık maliyetin gizliliği önemli. Normalde 2886 sayılı kanunda gizlilik yoktu. Yaklaşık maliyet açıktı. Ve yaklaşık maliyet ilan edilerek bu tutar üzerinden firmalar kırıma gidiyordu belli oranda. Daha alt, örneğin yaklaşık maliyet 100 milyon TL belirlendi. Firma diyordu ki benim teklifim %23,5. Bu şu anlama geliyor. %23,5 indirime gidiyorum ben bu yaklaşık maliyetten diyerek tekliflerini veriyordu. Ama 4734 sayılı kanunda bu kalktı. Kesinlikle yaklaşık maliyet ifşa edilemiyor. Bu bizim için gizlidir. Ta ki ihale yapıldı, teklifler açıldı. O zaman yaklaşık maliyet açıklanıyor. Bilgi ve belgeleri açıklama yasağımız var. Tabii ihaleye farklı tek firmalar girdi. O firmaların ekonomik sır niteliğinde olan bilgileri olabilir. Bu bilgiler kesinlikle idare tarafından ifşa edilemiyor. Kamuoyu denetimi bizim için çok önemli. Bunu belki medyadan çok sık siz de görüyorsunuzdur. Hani haberlerde diyorsunuz ki şu idare şu alımları gerçekleştirmiş, işte şu kadar bedelle ihale etmiş, şu tırnak içinde kendine yakın firmaya ihale etmiş. Bunların hepsini gördüğümüz yer aslında basın mensuplarının aldığı yerde, insanların da gördüğü yer. Yine Kamu İhale Bülteni ve Kamu İhale Kurumu'nun web sitesi. Kamu İhale Kurumu'nda bütün yapılan alımlar, yapılan sözleşmeler, ihale sonuçları yayımlanmak zorunda. Kamu İhale Kurumu bu kararları yayınlıyor. Yine bizim kendi aldığımız kararlar, Kamu İhale Kurumu'nun aldığı kararları da biz her hafta yayınlıyoruz gerekçeli kararla. Tabii bu bahsettiğim ilkeler rekabet ilkesine katkı sağlıyor. Bununla birlikte ne yapıyoruz? Rekabeti yüksek tutarak aslında biz daha düşük rakamları ihale etmiş oluyoruz. Dolayısıyla nedir? Kaynakları verimli kullanmış oluyoruz. Ama bir yandan da sanki bu ilkelere aykırı, biraz ters yönde davranan bir ilkeymiş gibi görünen ihtiyaçların uygun şartlarla ve zamanında karşılanması var. Şimdi biz ihalemizi ilan ettik. Bunun için 28 gün beklememiz gerekiyor. Ama idare de diyor ki ya ben acilen bu alımı gerçekleştirmem gerekiyor diyor. Tabii buna yönelik özel bazı hükümler var ama ihtiyaçları da hızlı bir şekilde zamanında karşılaması da bekleniyor idarelerin. Bunun için dediğim gibi özel hususlar olmakla birlikte optimum seviyeyi tutturma adına Kamu İhale Kurumu zaten bu şekilde tasarlanmış, bu şekilde oluşturulmuş. Ama şunu yapamıyor. Örneğin Yıldız Teknik Üniversitesi'ne hep laboratuvar örneğinden gidelim. Oraya bir bilgisayar alınacak. Şunu diyemiyor alımı yapan: Ben evet evimde HP marka bilgisayar kullanıyorum. Çok memnunum. Dolayısıyla buraya da HP marka bilgisayar alalım. Buna teknik şartnamede kesinlikle yer veremiyor. E, İlla ki bir marka ismi zikredilecekse HP marka veya dengi ifadesine yer vererek genişletmesi gerekiyor. İhtiyaçlara uygun şartlarda zamanında karşılayacak ama az önce bahsettiğimiz ilkelere de sıkı sıkıya bağlı kalması gerekiyor. Bunlar bizim temel ilkelerimiz. Bu kelime olarak ifade ettiklerimiz. Bunlar dediğim gibi kanunun kalbi niteliğinde. Hiçbir yerde bir şey bulamadığınızda, ileride mesleğe başladığınızda bu kanunlar size yol, kanun hükümleri, temel ilkeler yol gösterecektir. En önemli maddesi diyebilirim. 4734 sayılı kanunun 5. maddesi. Bu temel ilkeler sadece 4734 sayılı kanunda değil, Avrupa Birliği ihale direktiflerinde de aslında bütün örneğin Dünya Bankası'nın satın alma usul esaslarında da, diğer kalkınma bankalarının usul esasları, satın alma usul esaslarında da hemen hepsinde benzer şekilde ifade edilmiştir. En önemli madde bu diyebilirim. Bununla birlikte mal, hizmet, yapım işleri bir arada ihale edilemez. İşte ben açık ihale usulü yapmak istemiyorum, doğrudan teminle alımı hızlı bir şekilde yapayım deyip kısımlara bölme imkanı kesinlikle yok. Bizim için temel ihale usulleri birazdan değineceğim açık ihale ve belli istekler arasında ihale usulüdür. İhale dokümanı hazırlanmadan ihale ilanı veya davet kesinlikle yapılamaz. Bütün koşulların, şartların önceden belirlenmesi gerekiyor. Ödeneği bulunmayan hiçbir iş için ihaleye çıkılamaz. Eskilerde ne vardı? Hani hep temel atma törenleri yapılıyor. Temel atılıyor, o kadar. Bu şekilde kalıyordu. Artık bu mümkün değil. Kesinlikle eğer siz bir alım gerçekleştirecekseniz, farklı bir örnek verelim. Bir hizmet binası yapacak Yıldız Teknik Üniversitesi. Eğer cepte para yoksa, buna yönelik ödenek verilmediyse, çıkmadıysa kesinlikle bu ihaleye çıkılamıyor. Cepte o para olacak, ödeneğimiz olacak ondan sonra. Yıllara sari işlerde örneğin ne olabilir? Gerçi artık tasarruf tedbirlerine takıldı ama personel taşıma ihalesi diyelim. 3 yıllığına yapıldı. Bu tür ihalelerin yılın ilk 9 ayında sonuçlandırılması gerekmekte.